Merhaba sayın velilerimiz. Ben İstiklal İlkokulu Rehber Öğretmeni Ayşe Köse. Ee, yine bir seminer konusuyla beraberiz. Bu ayki seminer konumuz çocuk ihmali ve istismarı ve bunun önlenmesiyle ilgili. Şimdi sayın velilerimiz, e, öncelikle ben size anlatacağım konularla ilgili bilgi vereyim. Çocuk ihmali kısmını ben anlatacağım, istismar kısmını e, arkadaşım Yasemin Çağlar sizlere anlatacak. Benim anlatacağım konunun içeriğinde ihmal nedir? E, İşte ihmal türleri, istismar ile ihmal arasındaki farklar, bunlar var. E, şimdi sayın velilerimiz, öncelikle ihmalin tanımıyla başlayacak olursak, ihmal çocuğun e, gelişimsel olarak ihtiyaç duyduğu şeylerin ona bakan, e, ona bakmakla yükümlü olan kişiler veya kurumlar tarafından karşılanmamasıdır. E, çocuk ihmal ediliyor, ihmal mi ediliyor, istismar mı ediliyor? Bunun farkları ile ilgili sizlere bilgi vereyim. E, şimdi bir örnek üzerinden gidecek olursak aslında birbiriyle çok ilişkili kavramlar olduğu için sıkça da karşı, karıştırılan kavramlar. E, genel olarak bahsedecek olursak, aslında kaba olarak bahsedecek olursak, e, istismar dediğimiz şey çocuğun bir şeye maruz kalması. E, ihmal dediğimiz şey ise çocuğun bir şeyden mahrum bırakılmasıdır. Yani aradaki e, fark kabaca bu şekildedir. Ya bunu bir örnek üzerinde açıklayacak olursak, mesela çocuğumuz bir dersten kötü not aldığında e, biz buna bağırıyorsak, çağırıyorsak, hakaret ediyorsak bu duygusal istismara girer. E, ama çocuk iyi bir not aldığında da e, bunu övmüyorsak, takdir etmiyorsak, çocuğumuzu teşvik etmiyorsak bu da e, duygusal ihmale girer aslında, kabaca e, bu şekildedir. İhmalin tanılanması istismara göre daha zor olmasına rağmen aslında ihmal daha çok karşımıza çıkar. Yani insanlar e, hayatlarında daha fazla ihmalle maruz kalırlar aslında. Yani şimdi e, bunlarla ilgili neler yapabiliriz? İşte e, çocuğumuzun acaba farkında olmadan e, yıpratıyor muyuz, ihmal ediyor muyuz? Bununla ilgili konuşacak olursak, eğer bir kişi bilerek, isteyerek e, yani çocuğun ihtiyaçlarını karşılayamıyorsa bu e, aktif ihmaldir. Yani bilerek, isteyerek yapmıyorsak aktif ihmal oluyor. Ama çocuğun ihtiyaçlarını, isteklerini bilmeden, istemeden, hani farkında olmadan yerine getiremiyorsak bu da pasif ihmal olur aslında. Genellikle e, istismar ile ihmal e, vakaları birlikte çok fazla görülür. E, ihmal ve istismar vakaları birlikte görüldüğü için de dediğim gibi, az önce de dediğim gibi çok fazla karıştırılır. E, istismar e, vakalarında e, genellikle birçoğuna ihmal eşlik eder. Yani istismar vakalarının çoğunda ihmal de vardır ama ihmal vakalarının hepsinde istismar vardır diyemeyiz. Yani her istismarda ihmal varken her ihmalde istismar yoktur. E, genellikle dediğim gibi E, ihmal türlerine gelecek olursak ise şöyle bir bakalım. Çocuk istismarı gibi çocuk ihmali de farklı türlere ayrılır. Bunlar işte duygusal, fiziksel, cinsel ve ekonomik olarak e, sınıflandırabiliriz. E, çocuk e, duygusal ihmal çocuğun ihtiyaç duyduğu sevginin, ilginin, takdirin verilmemesi, gereken ilginin gösterilmesi, çocuğu gösterilmemesi, çocuğun yok sayılması, isteklerinin reddedilmesi, bunlar duygusal ihmale girer. Yani çocuk aslında ihtiyaç duyduğu duygusal desteği sizden alamamış oluyor yani bir şekilde. Bu yüzden de çocuk duygusal olarak kendini kötü hisseder, değersiz hisseder, hor görülmüş hisseder. Yani genellikle biz her zaman dediğimiz gibi çocuklarımızın aslında duygusal olarak daha fazla yıpranmasını sağlıyor. Yani ihmal, istismar dediğimiz konularda da aynı şekilde, diğer konularda da aynı şekilde. Hani bazen fiziksel şiddet, duygusal şiddet diyoruz ya, hani fiziksel şiddet bazen çocuklar tarafından çok önemsenmeyebiliyor ama duygusal şiddet dediğimiz şey aslında e, ruhumuzda daha fazla yaralar açıyor. Bir çocuğu duygusal olarak ihmal ediyorsanız, önemsemiyorsanız, fikirlerine değer vermiyorsanız çocuk ne yapacak? Kendini çok değersiz hissedecek ve bu değersizlik hissi, bu özgüven eksikliği hayatı boyunca aslında çocuğumuzun karşısına bir şekilde çıkacaktır. E, bu da aslında çocuğumuzu duygusal olarak doyurmanın, onun duygusal olarak ihtiyaçlarını karşılamanın ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor aslında. E, fiziksel ihmal dediğimiz şey çocuğun en temel ihtiyaçları olan barınma, beslenme, giyinme, öz bakım gibi ihtiyaçlarının karşılanmamasıdır. Bu ihmaldir. Yani siz çocuğunuzu sürekli ihmal, yani e, okulda da bunu fark edebiliriz aslında. Mesela bazen fiziksel olarak aile bunun farkına varmayabiliyor. Yani e, bilerek isteyerek yapmadı. İşte az önce de bahsettiğim gibi pasif bir ihmal olduğu için e, aile bazen bunu fark etmeyebiliyor. E, ihmal ettiğini farkına bile varmıyor. E, çocuk eğer okula mesela kirli kıyafetlerle geliyorsa, mevsime uygun giyinmiyorsa e, ya da ne bileyim işte yırtık eski kıyafetlerle geliyorsa aslında bu çocuğun fiziksel olarak ihmal edildiğini gösterir. E, ya da dediğim gibi beslenme anlamında mesela çocuk işte e, okula aç geliyorsa, aç bırakılıyorsa bunlar her hepsi aslında birer ihmal örneğidir. Fiziksel olarak ihmal edildiğinin bir örneğidir. E, çocuk okula gönderilmiyorsa ya da okula gönderildiğinde bu ihtiyaçları, defter, kalem, kitap gibi ihtiyaçları karşılanmıyorsa, e, eğitsel materyalleri alınmıyorsa bu e, eğitsel ihmale girer aslında. E, sağlık ihmali dediğimiz şey de çocuğun ihtiyaç duyduğu tıbbi e, müdahalelerin yapılmaması, işte çocuğun sürekli bir hasta olması, e, tedavi edilmemesi, e, işte doktora götürülse bile götürüldükten sonra ilaçların alınmaması, bunların hepsi Aslında e, sağlık olarak, sağlık ihmali olarak e, gözümüze çarpar. E, şimdi aslında e, genellikle bu ihmal türlerinden hangisi daha fazla, hangisi daha çok e, uygulanıyor diyorsanız ben duygusal ihmal derim. En fazla uyguladığımız aslında ihmal türü duygusal ihmaldir. Ha bir de cinsel ihmal dediğimiz şey var. Bu da çocuğun cinsel bilgilerden e, mahrum bırakılması. Cinsel olarak onun yaşına uygun olan e, bilgilerin verilmemesidir cinsel ihmal, ihmal dediğimiz şeyde. E, genellikle biz e, ülke anlamında, genel anlamda düşünsek ya da belki dünyada da bu şekildedir. Duygusal ihmal en fazla e, uyguladığımız ihmal türüdür aslında. Çünkü e, bazen farkına vararak, bazen varmayarak çocuklarımızı duygusal olarak yıpratabiliyoruz. E, gerçekten çok kolay şeyler değil. Hani çocukların e, bakılması, işte onlara sabır gösterilmesi bazen gerçekten hani zor olabiliyor ama e, çocuklarımızın sağlığı açısından, onların e, daha e, güzel bir geleceği olması açısından onları E, duygusal olarak ihmal etmemeye çalışmalıyız. Aslında bütün ihmal türleri tabii ki çok e, sıkıntı ama çocuğun en fazla ruhunda yara açan e, ihmal türümüz duygusal ihmaldir. Mesela bazen e, okulda da karşımıza çıkıyor. Hani bunu dediğim gibi aileler bazen farkında olmadan yaptığı için e, neler çocuğun ihmale uğramış olduğunu gösterebilir. Bununla ilgili konuşacak olursak da çocuğun yaşına uygun gerekli besinleri vermemek mesela, uzun süre aç bırakmak, mevsimine göre giydirmemek, çocuğa temiz olmayan giysiler giydirmek, çocuğun kişisel bakımını yapmamak. Yani mesela bazen bakıyorsunuz çocuk saçı başı dağılmış bir şekilde e, okula gelebiliyor. E, ya da işte uzun süredir banyo yapmamış bir şekilde okula gelebiliyor. Bunların hepsi aslında bir ihmal türü. Çocuğu uzun süre yalnız bırakmak. E, mesela şunu çok e, sıkça yapıyoruz aslında. Hani mesela e, bazen velilerle konuştuğumuz zaman işte çocuğu eve bırakıp işte uyuyor nasılsa diyerek çocuğu eve bırakıp kendisi komşuya kahve içmeye gidebiliyor. Yani aslında bu yani bu bilerek isteyerek yaptığımız bir şey değil ya da en azından hani bunu kötülük olsun diye yapmıyoruz aslında ama bu da bir ihmal türüdür. Yani siz çocuğunuzu uzun süre yalnız bırakıyorsanız evde bu bir ihmaldir. Çocuk o an uyanabilir, başına bir iş gelebilir. Hani bunun hepsi aslında dediğim gibi duygusal ihmal türüne girer. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evi çocuğun güvenliği için düzenlememek, sürekli yaralanmasına yol açmak. Yani evde genellikle mesela koruyucu aletler koyarız. Hani özellikle sehpaların köşelerine falan. Bunu önemsememek. Yani çocuk çocuktur, düşer, kalkar, bir yerini vurur, işte büyür şeklinde bir inanç olursa bu bu sefer ne olur? Belli bir süre sonra artık ihmale girer. Tabii ki çok şey olmayacağız. Çok böyle pimpirikli olmak da doğru değil tabii ki ama çocuğumuzun en azından güvenliğini sağlamak bizim ebeveyn olarak görevimiz.
Temiz olmayan evde çocukla birlikte yaşamak, çocuğun gerekli sağlık ihtiyaçlarını karşılamamak, duygusal ihtiyaçlarına cevap vermemek, aşağılamak, hakaret etmek, güvenini kırmak, ev içinde yapması uygun olmayan işleri ona yüklemek. Yani bazen mesela çocuklarımıza biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani velilerimiz geldiği zaman çocuklarımızla ilgili diyoruz ki çocuklarımıza ev içerisinde sorumluluk verin ama yaşına uygun sorumluluklar verin. Yani çocuğun bir belli bir kapasitesi vardır ev işi konusunda ya da işte sorumluluklar konusunda. Mesela siz çocuğa evdeki yemek sorumluluğunu vermeniz tabii ki doğru değil. Yani kendi odasını toplayabilir, farklı işte ne bileyim siz market alışverişi yaptığınız zaman size yardım edebilir. Bunları tabii ki yapabilir. Ama siz çocuğun yaşının üzerinde sorumluluklar yüklerseniz çocuğa hem bu çocukta başarısızlık duygusuna sebep olur. Yapamadığı zaman hem güveni kırılır ama yaşına uygun sorumluluklar vermeniz bu çocuktaki sorumluluk duygusunun gelişmesine sebep olur. Ama siz çocuğa ev içinde yapması uygun olmayan işleri yaptırırsanız dediğimiz gibi hem bu ihmal edilmiş olur çocuk hem de özgüveni sarsılır. Bu şekilde düşünebiliriz. Ya da çocuğu dışarıda çalıştırmak, bunlar hepsi bir ihmal türüdür aslında. Peki çocuğumuzun ihmal edildiğini bu örnekler dışında nasıl anlayabiliriz ya da nasıl bunu bilebiliriz? Şimdi öncelikle çocuğumuzun yaşına uygun ihtiyaçlarını bilmeliyiz. Yani bu çocuğumuz, bir çocuk sekiz yaşında neye ihtiyaç duyar? İşte beş yaşında neye ihtiyaç duyar? Ya da üç yaşında neye ihtiyaç duyar? Bunlara dikkat ederiz. Yani çocuk kirliyse, uzun süre süren hastalığı varsa, iyileşmiyorsa ya da bedeninde sürekli e, bu hani çürükler, ezikler, morluklar varsa, işte sürekli uykusuzsa mesela çocuk okula geliyor bazen sürekli esniyor yani. Hani çocuk hani bir gün olabilir, iki gün olabilir ama sürekli bu şekildeyse çocuğun uyku konusunda problemi vardır. Uyku konusunda ihmal edildiğini gösterir bu çocuğun. İşte astım, diyabet, ciddi diş çürümeleri gibi fiziksel belirtiler varsa mesela bunlar da kesinlikle çocuğun ihmal edildiğinin göstergesidir. Çünkü çocuk yeteri kadar beslenmiyor demektir. Mesela diş çürümeleri düşünecek olursak çocuk sürekli sağlıksız besleniyor demektir. Yani bunları biz öğretmenlerimize mesela bu şekilde önerilerde bulunuyoruz. Eğer çocukta bu tarz belirtiler, bu tarz şeyler gözlemliyorsanız bu çocukla acilen ailesiyle görüşülmesi gerekiyor. Yani hani çocuğun durumuyla alakalı dediğim gibi bazen çünkü çocuklarımızda bilinçsiz olarak yapılan şeyler olabiliyor. Aile hani iş yoğunluğundan dolayı mesela bazı ailelerimiz gerçekten çok fazla yoğun olabiliyorlar. Ya da dışarıda çalışıyor anne baba. Eve geldiği zaman yorgun olduğu için çocuğuyla ilgilenecek çok fazla fırsatı olmayabiliyor. Bu da ne yapıyor? İster istemez çocuğun ihmal edilmesine sebep oluyor.
E, o yüzden biz hemen velilerimizin okula çağrılması taraftarıyız. Yani bu en azından uyarma anlamında, çocuğun e, durumu ile ilgili konuşma anlamında e, çağırabiliyoruz. Çocuğumuz kendisine zarar veriyorsa ya da okula hiç gelmiyorsa, okul devamsızlığı çok fazlaysa bunlar aslında çocuğun ihmal edildiğinin e, göstergesi. Şimdi çocuklar bunun dışında, yani ihmalle karşı şu şekilde korunabiliyorlar. E, farklı üç kanun var anayasamızda. Bu üç kanunda çocuklarımız e, korunması ile ilgili kanunlar. E, birincisi Türk Medeni Kanunu'nun üç yüz kırkıncı maddesi. Ben hemen buradan bakayım. Ee, Ana ve baba çocuğu olanaklarına göre eğitirler ve onun bedensel, ruhsal, zihinsel, ahlaki ve toplumsal gelişimini sağlar ve korurlar diye bir maddemiz var. Yine e, Türk Ceza Kanunu'nun madde dört yüz yetmiş üçte korumaları altındaki on iki yaşından küçük çocukları terk edenler üç aydan otuz aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılırlar şeklinde bir e, maddemiz var. Yine Türk Ceza Kanunu madde yüz on ikisinde eğitim ve öğretimin engellenmesi suç olarak tanımlanmıştır. Madde iki yüz otuz üç aile hukukundan doğan bakım, eğitim veya destek olma yükümlülüğünü yerine getirmeyen kişi şikayet üzerine bir yıl, velayet hakları kaldırılmış olsa da isteğe bağlı sarhoşluk, uyuşturucu veya uyarıcı maddelerin kullanılması ya da onur kırıcı tavır ve hareketlerin sonucu diyor. Çocukların e, ahlak, güvenlik ve sağlığını ağır şekilde tehlikeye sokan anne ve babaya üç aydan bir yıla kadar hapis cezası verilebiliyor. Yani çocuklar aslında ihmaliyle ilgili e, kanunlarımızda da bunun cezası e, mevcut. Çocuk Koruma Kanunu madde altıda adli ve idari merciler, kolluk görevlileri, sağlık ve eğitim kuruluşları, sivil toplum kuruluşları koruma ihtiyacı olan çocuğu sosyal hizmetler ve çocuk esirgeme kurumuna bildirmekle yükümlüdürler diyor. Yani bir çocuk ihmal ediliyorsa e, ve bu e, kişiler tarafından tespit edilmesi ediliyorsa anne babadan çocuğun alınmasına kadar ciddi boyutlara varabiliyor. Çünkü gerçekten e, çocuk ihmali e, günümüzde de maalesef ki çocuk ihmali ve istismar çokça sıkça karşılaştığımız konular. Çok üzücü de olsa maalesef çokça karşılaştığımız konular. E, önemli olan şey aslında bunu, hani dediğim gibi bazen bilinçsiz olarak hepimiz yapabiliyoruz. Yani e, diyelim ki çocuğun bir yaptığı bir davranışı bazen e, önemsemiyor, yani o an için önemseyemiyoruz ya da işte ödüllendiremiyoruz ya da ne bileyim e, bir bakışımızla, gülüşümüzle, tabii dediğimiz şey, ödül dediğimiz şey aslında daha önce de bunlarla ilgili konuştuk. İlle maddi olarak ödül verme anlamında değil. E, çocuğumuzu bir gülümseme, bir bakışımızla onaylama şeklinde e, ne yapabiliyoruz? Ödüller verebiliyoruz. Yani bunları Çocuğumuzun önemsediğini bilmemiz aslında yeterli. O yüzden de sayın velilerimiz, yani bunlara biraz daha dikkat edersek, bazen farkında olmadan yapsak bile bunlara daha dikkat edersek, neler yapabileceğimizi, neler yapamayacağımızı, hangi davranışlarımızın çocuklarımızın ruhunu zedelediğini bilirsek en azından ona göre davranmış oluruz. Çocuklarımızın daha güvenli bir ortamda büyümesini sağlayabiliriz. Asıl önemli olan konu aslında çocuk istismarı konusu. Tabii ki ihmal de çok önemli ama dediğim gibi istismar daha tehlikeli bir boyut olduğu için o daha önemli. O yüzden diğer videomuzu da seyrederseniz memnun oluruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tekrar başka bir seminerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.